altı Ağustos iki bin yirmi üç İstanbul Pendik Kurnaköy piknik alanındayız. E, bugün Erzincan Tercan Başbudak Köyü Derneği'nin geleneksel piknik kır buluşması etkinliği vardı. Bizler de buradaydık. Ben Mustafa Bor yayın olarak burada canlarla yan yana can canaydım. Yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız demiştik. E, kültürümüzü yaşatan, kültürümüze gönül veren değerli canlarımız var. İşte bunlardan biri de sevgili bağlaması elinde.
Volkan.
Pir Sultan Abdal ne demişti? Öt benim sarı tamburam, senin neslin ağaçtandır. Ağaç dersem gönüllenme, kırmızı dut ağaçtandır. Bir adınızı alalım.
Volkan.
Şimdi bize bir icra yaparsan ve bu eserin de kime ait olduğunu söylersen, sesinden, sazının telinden bir dinleyelim diyelim.
Erzurum Aşkale Tozulca Köyü.
He.
Hüseyin Doğan Alkan. Onun bir eseridir. Onu paylaşacağım sizinle.
O zaman dinleyelim biz de canı kulağıyla. Buyurun, söz sizde.
Gurbetin sazağı, sılanın kahrı, esinir gönlüme, savurur beni, savurur beni. Kansızın mihneti, yolsuzun piri, her gün bir başkaca öldürür beni. Kansızın mihneti, yolsuzun piri, her gün bir başkaca öldürür beni. İnsanın insana ettiği zulüm, dışı tam takırda, içi çok hain, içi çok hain. İnsan suretlidir, şeytan layın, her gün bir başkaca kandırır beni. İnsan suretlidir, şeytan layın, her gün bir başkaca kandırır beni.
Yeryüzü geniştir, insanlar hep can, kavmeyleyip kardı ulu yaradan, ulu yaradan. Tanının tanışın buyurur Kur'an, aksine çevirdi, dönderdi beni. Tanının tanışın buyurur Kur'an, aksine çevirdi, dönderdi beni. Doğan der ki kardeş, görmedin vefa, ömrümde geçirdim hepsi cefa, hepsi cefa. Zayettim aklımı, duruldu kafa, ağlanacak hale güldürür beni. Zayettim aklımı, duruldu kafa, ağlanacak hale güldürür beni.
Canlar, kültürümüzün, edebiyatımızın olmazsa olmazı halk edebiyatı geleneği var. Biz halk edebiyatı geleneğini anonim, aşık ve tasavvuf diye üçe ayırırız. İşte böyle söyleyeni, adı yani mahlası belli olanlara biz aşık edebiyatı diyoruz. Bunlar doğaçlama olarak çalar, söyler ve gönüllerden gönüle yansıyarak e, günümüze kadar gelir. Bu bir aşık geleneğidir.
Zazaca da
E, bu geleneği sürdüren değerli canımız bugün hayatta mı?
evet.
Hayatta yaşıyor benim amcam.
Zazacası da var.
Ee, Hüseyin Doğan Alkan'dır kendisi. Şu an burada bu yakın oturduğumuz muhitte oturur.
Ama bu piknik alanımızda yoktu değil mi?
Şu an bugün yoktur, rahatsızlığı nedeniyle gelemedi ama e, yaşıyor.
Öyle mi?
He, hala üretmeye de devam ediyor. Şimdi bir, bir eser daha var. Ee, yine amcamın söylediği ama kendi büyüklerinden duyduğu, yine Pir Sultan'ın bir eseri.
Zazaca var mı?
Müziği amcama ait. Gene eserlendi gönül, gene eserlendi gönül. Geldi bahar ile har gül, ne yaman feryade düştü. Ziban ile doldu bülbül, ziban ile doldu bülbül.
Ne yapsın netsin beçare, gönül güle aşık oldu. Şirindir ruhsari hubu, görüp suzan oldu bülbül. Şirindir ruhsari rubu, görüp suzan oldu bülbül. Gülün reyhasından bade, gülün reyhasından bade, nuş eyleyip içen aşık, o yanık dil huba vazle, figane başladı bülbül, figane başladı bülbül. Temaşası bitap bitik, kadimden etini eritip, döktü tüylerini tek tek, nalana başladı bülbül. Döktü tüylerini tek tek, zibana başladı bülbül.
Pir Sultan Abdal gibi yedi ulu ozanlarımızın geleneği yine kuşaktan kuşağa devam edip gelmiş. İşte e, günümüzde Aşık Mahsuni gibi, Davut Sulari gibi canlarımız kültürümüzü bugüne değin getirmişlerdir. İşte az önce eserini okuduğumuz değerli canımızın da katkısıyla bu halk kültürü böyle devam edecektir. Ee, biz dünümüzü bugüne, bugünümüzü yarına bağlayan bu değerli halk ozanı eserlerini icra eden halk edebiyatının yaratıcılarına teşekkür ediyoruz. Var mı başka?
Göçerim göçerim derdin, ben inanmazdım. Göçerim göçerim derdin, ben inanmazdım. Aldı dertler beni, göçtü sevdiğim, göçtü sevdiğim.
Sabahtan kalktım ki yar yar, göçüm kapıda, aldı hayalini, göçtü sevdiğim. Sabahtan kalktım ki yar yar, göçüm kapıda, aldı hayalini yar yar, göçtü sevdiğim. Çok pınarlar bekledim, sular akmadı. Çok yuva bekledim, cücük çıkmadı. Çoktuk ekmek yedik yar yar, sen helal eyle. Aldı hayalini, göçtü sevdiğim. Çok tuz ekmek yedik yar yar, sen helal eyle. Aldı hayalini, göçtü sevdiğim. Lal ile gevherdir yükümüz bizim. Kimselerde yoktur tekimiz bizim. Gel helalleşelim ikimiz bizim. Geçti hayalini, geçti sevdiğim. Gel helalleşelim ikimiz bizim. Aldı hayalini, hü hü, göçtü sevdiğim.
Ağzına diline sağlık. Bir de Dersimce, Zazaca var mı bir eser yine dilinden alalım sizin?
Madara to de, divane to de, madara to de, divane to de, vaxtena dina de, orte insan de, te goyna işe to nemen domade. Bao kalık ya cet mareniyade, bao kalık ya cet mareniyade.
Şarnime şurnime soye de toyme. Şarnime şurnime soye de toyme. Şanu secade to fam kenme vanme. Fekirme dest bilme ma keçime. Bao kalık ya cet mareni yade. Bao kalık ya cet mareni yade.
Av ya yacet made.
Vay vay. İtimat itikat ne mendo keste. İtimat itikat ne mendo keste. Biye neveş dama nadina deste. Kalık himmete xo mare bumusne. Bao kalık ya cet mare niyade. Bao kalık ya cet mare niyade.
Vay vay vay.
Doğan vano kalık maden o çiko. Doğan vano kalık maden o çiko. Rey kayıt ke maser vace ke buko. Berzen grani ni bare yuko.
He he.
Bao kalık ya cet mare niyade. Bao kalık ya cet mare niyade.
Galık yacet Mare bresi. Made yade. Made yade.
Canlar, edebiyatın ana malzemesi dildir. Dil de tabii ki insanlar arasında ilişkiyi kuran, düşünce kültürü aktaran, duyguları aktaran bir kavramdır. Dünya tarihinde yaklaşık dil bilimcileri tarafında altı bin dil olduğu söylenir. Ama diller de insanlar gibi canlıdır. Üretilir, yaşar, çoğalır. Ancak bazı dillerde gittikçe unutularak kendini ölüme bırakır. İşte bu dillerden biri de bizim de benim de ana dilim olan Dersimce, Zazaca, e, bazen Kırmanciki de diyoruz. Ancak günümüzde şöyle mutluyuz ki işte Doğan canımız dedenin böyle onun gibi yüzlerce canımızın ama Dersim'de ama Erzincan'da yine dilimizi icra eden birçok halk ozanı tarafından bu eserleriyle sözlü olarak yaşatılıyor ve günümüze denk geliyor.
Dede.
Böyle sevgili güzel canlarımızla yeni versiyon diyelim, yeni kuşak diyelim.
Evet.
Onlar da bu dilimizi onların diliyle yaşatmaya çalışıyorlar. Ee, bu nedenle umutluyuz. Ana dilimizin de yaşaması için böyle elimizden geleni yapıyoruz ve bunu yaşatan tüm canlara da sevgi, saygımızı, kültürümüz adına mihnetimizi sunuyoruz.
Hocam,
Biz buradan da Doğan dedeye, can aşığımıza saygılarımızı sunuyoruz. Sağlık, sıhhat içinde yaşayacak uzun ömürler diliyoruz. Tabii ki üretkenliğine devam ederek.
hocam son olarak e, amcamın yine Hüseyin Doğan dedenin e, sadece müzik olarak müziğini kendi yapmış ama sözler e, Seyfullah'a ait.
Seyfullah dediğimiz e, kim yani?
Evet, Seyfullah.
Onu da bir açıklayalım. Bizden bir canımız mı?
Evet, evet.
Köylümüz mü?
Sami Özer ile ait Seyfullah dedenin bir deyişidir. E, söz müziğini lise yıllarında oradan alıp e, müziğini kendi eklediği bir deyiştir.
Yine Doğan Aşık babamız yapmıştır değil mi?
Doğan, e, Doğan, evet, Hüseyin Doğan dedenin müziğine ait olan bir eserdir. Onu son olarak söyleyelim.
Onu da bir son olarak dilinizden alalım. Şimdiden size teşekkür edelim.
Doğan dayımızın hem e, görsel olarak hem e, şive olarak Ramiz tınısıyla bir söyleyişi var. Tanımanızı tavsiye ederiz inşallah.
Umarım inşallah bir gün buluşuruz. Yan yana gelir cemal cemale.
Evet.
Daha geniş bir tanıtım yaparız.
Bu bah, bu aşk bir bahri ummandır. Buna haddi kenar olmaz. Delilim sırrı Kur'an'dır.
Abi
Bunu bilen de ar olmaz.
Bunu bilen dar olmaz.
Efendim. Ay.
Kıyamazsan başı cana, uzak dur girme meydana. Kıyamazsan başı cana, uzak dur girme meydana. Bu bay meydan başa yanlar, kıyılır hiç soran olmaz. Bu meydanda nice başlar, kıyılır hiç soran olmaz. Seyfullah sözünde merttir, şeyhinden aldığı destir. Divaneler kalem nistir, söylesen de kanar olmaz. Divaneler kalem nistir, söylesen de kanar olmaz. Efendim.
Evet, sevgili Volkan kardeşimizin sedasına, sazın teline biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.
UNESCO'nun verilerine göre dünya dilleri arasında yasta olan dillerimizden biri de işte Dersimce dediğimiz Zazaca e, dilimizdir. E, bu gelenek böyle devam ettiği sürece inanıyoruz ki dilimiz yaşayacaktır. Kuşaktan kuşağa aktarılarak yarınki kuşaklara da taşınacaktır.
Bir tane Zaza. Ya bu sazın sesini kısık.
Bu eser kimden?
Bu da yine amcamın, Doğan dedenin.
Doğan Dede'den geliyor.
Glevaye bao bra, konya ho ben konsu mara. Hodem medey xirabe xet, meveciye rava hetra.
Vay vay na insani gere xo bikeme kami dünya tevda kerte vurte peser nekun hamni khasi. Dünya kerda tevve orte insan mekun tevve kesi. Ceni biber cemurdan ra dalde nemend biyeşkera. Herkes hoser hirra zırra kam kam ra motalabi.
Kam kam.
Herkes hoser hirra zırra kam kam ra motalabi.
Zırra. Ya söyle.
Doğan vano vaxt bin o vaxt şari biberz be taht be paht. Kotte orte kırmanç tırk tart dermanş bibat raşne mendi. Kotte orte kırmanç tırk tat dermanş bir raşne mendi.
Yani sadece biraz kırık onun için
Gayet güzel. Biz e, sevgili Volkan kardeşimizden e, amcası Aşık Doğan Dede'nin hayatta olduğu bir ortamda yan
yani orijinal sesinden duysam da. Ha belek var. Lan o çevir bu tarafa çevir.
Beraber
yana
Ha belek var.
inşallah.
yan yana getirerek biz bu kayıtları devam ettirmek istiyoruz. Hem Boryayın Mustafa Bor olarak hem Dersim'den Esintiler Programı Ali Kılıç olarak e, biz bu seslerimizi değerlendiriyoruz, arşivliyoruz ve canlarımıza ve geleceğe
Benim de
İnşallah.
taşımaya çalışıyoruz.
Rakıyı sen içtin değil mi?
Böyle bir kültürel
Yani.
He ne ya? Vermiyor kimse
hizmetimiz
Yok sen içtin yani.
bana.
umarım Doğan Dede'yle
Rakıyı sen içtin.
Söyle bana versinler ben çalayım.
de yapmak nasip olur.
Sen, sen içtin.
hocam istediğiniz her zaman yapabiliriz.
Vallahi fazla Ha orada indirdiniz sakin sakin.
Nerede?
Sizden haber bekliyoruz.
Nerede? Biz sizden haber bekleyelim.
Öyle mi?
Ne, ne zaman isterseniz biz o gün hep beraber otururuz.
Tamam. Hayattayken çünkü bugün yarın neler doğacağı belli olmuyor.
Evet. Belli olmalı.
Sağ ol.
Evet.